Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena tegabbel minna hatmel Kur'anil azim. Allahümme erfa'na bil Kur'anil kerim ve barik lena bil ayat ve zikril hakim ve tegabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi okumuş olduğumuz hatmi şerifi, aşr-ı şerifleri ahsen surette kabul eyle. Ya Rabbi cemi hata ve kusurlardan salim eyle. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, pak ruh tayyibelerine hediye eyledik, kabul eyle. Ya Rabbi ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe'ü tabi'in, müfessirin ve muhaddisinin ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden Nuh Kaygısız ve eşi hanım efendinin amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini lentebur eyle. Ya Rabbi hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Nuh Kaygısız ve eşi hanım efendinin ailelerinden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle. Ya Rabbi uzaktan ve yakından vakfımıza maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesiz kalmamış Müslüman kardeşlerimizin taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'i umumen aziz eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle ya Rabbi. Bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi. Haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi. Bizleri yokken var eden, bizleri yedirip içiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kulları senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Ey Rabbimiz bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerini ebedi mutluluk yurdu olan cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle.
Ya Rabbi bu helal gıdaların şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu iftar sofrasının hazırlanmasında, ikramında emeği geçen Nuh Kaygısız ve eşi hanımefendinin kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ailelerinden ahirete göç edenlere ve geçmişlerimize merhamet eyle. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bizlere aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri nimetlerinden mahrum eyleme, sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi bizleri mümin kardeşlerimiz ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle, günahlara düşürme ya Rabbi, kulluğunda yardım eyle ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez, günahlara düşürme ya Rabbi, şeytana uydurma ya Rabbi, nefsin esiri etme ya Rabbi. Mümkün mertebe sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Beldelerimizi ve sair İslam beldelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi bizleri zalimlerin zulmü altında inletme. Günahlarımızı fazl-ı kereminle bu gecede, bugün de affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle ya Rabbi. Birbirlerimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle ya Rabbi. O muhabbet bereketini arş-ı alanın gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Havz-ı Kevser'i başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin gel diye davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevs-i Alâ'yı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan Ekber'ini bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. Kelamına mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hurmeti esmaikel husna ve bi hurmeti habibikel mücteba ve bi hurmeti şehri Rasulullahi ve bi hurmeti hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti esrar suretil Fatiha.